Geçen Tomb Raider oynuyorduk oğlumla. Ondan sonra orada Tomb Raider'ın şeyi var böyle. Oku var ama alevli.
Ok. Evet.
Yani şimdi Mostafa Mohamed de öyle seviniyor ya. Ama o sadece ok değil yani. Alevli ve güdümlü.
Bu Kiko Narvaez sevinci. Yani sonra Guiza ile zaten okçu, Archero falan.
Evet, doğru.
Kiko Narvaez sevinci ama bir şey söyleyeyim. Alevli, güdümlü,
Nasıl tarif ederse balistik. <laughs>
balistik, takip eden falan, GPS'i, MPS'i ne nasıl diyorsanız Mustafa Muhammed'i topu ceza sahası çevresine içine getir bir şekilde atıyor yani. Atıyor yani.
Ama genelde de vuruş olarak şeyi yani gerçi Fenerbahçe'ye attığı gol plaseydi.
Çok sert vuruşlar da yapıyor.
Ne bileyim Alanya'da.
Ama ayak içi plase çok sert bir plaseydi bu arada. Normal koşullarda Altay'ın çıkartabileceği bir mesafe plase için.
Doğru, evet, yavaş bir plase değil. Doğru.
O yüzden söylüyorum.
Doğru. Ama yani özellikle Erzurum maçında attığı ikinci gol.
Ya hem hava toplarında çok sert kafa vuruşları yapıyor, çok darbeli. Hem ayaklarıyla, özellikle sağ ayağıyla, şu an sol ayağıyla diyemeyeceğim ama çok sert vuruşlar yapıyor. Bir forvet için yani en ideal koşullarda şu an. Geldi, golleri sıralıyor, özgüven kazandı. Falcao gibi bir ismin önünde forma giyiyor. Diagne gibi bir isim gitmiş, orada bir boşluk varken hemen doldurdu. Yani çok isabetli bir transfer. Düne kadar Bakasetas için aynı şeyi düşünüyordum. Çok net isabetli bir transfer olduğunu düşünüyordum. Hala da hani olabilir bazı maçlar.
Yok tabii bir maç aynen öyle.
Ama hani performans olarak Mostafa Mohamed biraz daha önünde. İşte bu kadar iyisini bulmak zor. Yani bu kadar uyumlusunu bulmak çok zor, o kesin.
Evet.
Bir de tam Fatih Hoca'nın istediği forvet. Yani tam ona uyacak bir forvet oyuncusu.
Yani her hoca ister bence.
Tabii tabii şu an her hoca ister.
Yani şimdi Fenerbahçe'de
Hiç forvetleri kıyaslamayalım.
ha? Değil mi?
Fenerbahçe'de olmayan bir şeyi kıyaslamak olur. Yani şu forvet oyuncusu var, verim yok. O yüzden söylüyorum.
Evet, evet.
Hepsinden fazla gol attı şu an.
Ama evet, yani niye Mustafa Muhammed'le başladık Galatasaray'ı konuşmaya? Çünkü bence Mostafa Mohamed taşıyor.